Hepinize merhaba arkadaşlar. Hafta sonu borsa analizime hoş geldiniz. Gelenekselleşen o cümleyle başlayalım yayına. Neydi o cümle? Bu haftayı da kötü kapattık. Kötü bir haftayı geride bıraktık. Artık e, bu cümleler rutinimiz oldu. Her hafta sonu videosunda maalesef. E, bu haftada Borsa İstanbul BIST yüz endeksi haftayı yüzde üç nokta yirmi üçlük kayıpla kapatırken iki buçuk milyar T L civarında da bir para çıkışı oldu sadece dört işlem gününde. Global piyasalardaki e, negatif havada etki etti ki biz en ufak bir yaprak kırıntısında zaten hemen geri geliyoruz. Yurt dışında pozitif hava olduğunda onlar yüzde beş, yüzde yedi çıkarken biz yüzde bir, yüzde iki çıkıyoruz. Onlar yüzde iki, yüzde üç düşerken biz yüzde beş düşüyoruz. Bu duruma artık alıştık. Son bir buçuk iki yıldır zaten küreselden de böyle e, negatif ayrışan bir Borsa İstanbul var. Neden? Çünkü faizler çok yüksek. Her yayında aynı şeyi söylüyoruz. E, bu hafta böyle ilginç bir şey oldu. Perşembe günü yirmi iki Mayıs'ta e, T L R F gecelik faizleri yüzde kırk dokuzlardan bir anda böyle yüzde kırk altılara düştü. Ama sonrasında dolar T L'de hemen böyle otuz dokuz T L'nin üzerine atınca e, tekrardan Cuma günü T L R F gecelik faizi kontrol ettiğimde yüzde kırk sekiz nokta dokuza tekrardan yükseldiğini e, gördük. Yani dolarda bir sıkıntı var. Hani diyorum ya ben de hep yayınlarda, bu benim biraz e, korkum, Merkez Bankası ve ekonomi yönetiminin de korkusu. Ki cumartesi günü e, zorunlu karşılık oranlarında değişikliğe gittiler. E, yabancı e, kredilerde ve T L cinsi e, repo işlemlerinden, fonlardan e, alınan o zorunlu karşılıklar yükseltildi. Zorunlu karşılık oranları yükseltildi. Bu da e, makro ihtiyati bir tedbir. Yani ek bir sıkılaştırma önlemi gibi e, düşünebilirsiniz. E, dolardan çekiniliyor. Yani zaten dolardan neden çekiniliyor? Çünkü e, dolar şu an gerçek değerinde olmadığı için e, çekiniliyor. Bir buçuk yıldır e, dolardan çekindikleri için enf-, aman enflasyon patlamasın diye zaten e, şu anda bu faizdeyiz, bu teknik resesyondayız ama çok da fazla bir ilerleme olmadığını da görüyoruz. En azından borsaya baktığımızda durumun vehametini anlayabiliyoruz. on dokuz Haziran'da Merkez Bankası toplantısı var. Morgan Stanley faiz indirimi bekliyor. Bilmiyorum. Belki bu zorunlu karşılık oranlarının yükseltilmesi de acaba bir faiz indirimi öncesi bir ek sıkılaştırma mı e, diye de düşündürmüyor değil beni. Normalde piyasa beklentisi pas geçmesi yönünde.
Velhasıl kelam e, iyi gitmiyor arkadaşlar işler. E, çok düşük seviyelerdeyiz şu anda, dokuz bin üç yüzlerdeyiz ve yoğun şekilde short pozisyon biriktiriyor piyasa yapıcılar. Bunlardan bildiğimiz İş Yatırım, Bank of America e, yüz binin üzerindeki İş Yatırım iki yüz binin ne yakın bir short pozisyonu var. Yani aşağılarda evet çok fazla alan kalmadı. Zaten dokuz bin dokuz yüz, dokuz bin yüz bandına geldiğimizde Ziraat Yatırım Varlık Fonu adı altında orada desteğe geliyor. Aşağılarda çok fazla alan yok. Bu nedenle işte sekiz bin sekiz yüz belki sekiz bin beş yüzler e, olabilir. Ama onun dışında yukarıda da e, çok fazla alan yok. Çünkü bir hikaye yok. Hikayenin olması için e, faiz indirimlerinin yeniden başlaması gerekiyor ve doların da birazcık şöyle bir e, serbest bırakılması gerekiyor açıkçası. E, rezervler yalan olmuştu Mart ayında. Aslında iyi gidiyorduk. on bin dokuz yüzleri de görmüştük Borsa İstanbul tarafında. Ama sonrasındaki gelişmeler iyi olmamıştı. Global taraf bir şekilde toparlar. Şimdi e, Trump Avrupa'ya bir salladı ki orada da Trump haklı yani. Hani Avrupa şeyi bekledi. Hani Trump Çin'de Çin'le ilgili geri vites yaptı ya. Bize de geri vites yapar dedi ama Trump Avrupa için geri vites yapmadı. Adil bir anlaşma istiyor. Gerçekten de adil değil yani Amerika ile Avrupa arasındaki vergi durumlarına baktığımızda, o gümrük tarifelerine baktığımızda Avrupa büyük avantaj sağlıyor. Trump kendi devletinin çıkarlarını korumak için böyle bir girişimde bulundu. Avrupa'da çok sessiz kaldı bu duruma. Nasıl olsa Çin'e geri vites yaptı, bize de yapar diyerek. Ama Avrupa'ya geri vites yapmadı. E, oradaki gelişmeleri de yakından takip etmek lazım globalde. Biz zaten çok kırılgan bir ekonomik ve kırılgan bir borsa olduğumuz için oradaki gelişmeleri de muhakkak takip etmemiz gerekiyor arkadaşlar. Yine her yayında söylediğim gibi bizi tek ayağa kaldıracak, Borsa İstanbul'u tek ayağa kaldıracak gelişme faiz indirimlerinin bir an önce başlaması olacak. Ama şu anlık bir e, duruma baktığımızda e, doların da yani böyle yani enflasyonun yüzde otuz sekiz TÜİK'e göre e, faizlerin yüzde kırk dokuz olduğu bir ortamda dolar her gün yüzde sıfır nokta on beş, sıfır nokta on beş yukarı gidiyor ve tutuluyorsa o sıkıntı. Ya düşünebiliyor musunuz hani? Şimdi stopajı falan saymadığımda on bir puan bir fark var reel faiz. Stopajı e, saydığımızda, onu eklediğimizde tabii ki de o kadar yüksek değil ama ona rağmen döviz düşmüyor.
İşte bu büyük bir sıkıntı. Neden? Çünkü ayarlarıyla oynadılar. Yani o ayarını bir türlü bulamıyor. İşte onun ayarıyla oynadığınızda onun ayarı kaçıyor. E bu şey de öyle. Do-, e, borsa tarafında o varlık fonunun dokuz bine geldiğinde alması da biraz ayarlarını bozuyor. Belki hani salsalar sekiz bin beş yüzlere düşecek. Oradan hani yay gibi tekrar yukarı fırlayacak. Çok ucuzladı diyeceğiz. Diyecek yatırımcılar, yabancılar dolar bazlı en azından, e, iyi ucuzladı, biz girelim, pozisyonlanalım diyecekler. Yani böyle çok fazla müdahale edince işte piyasanın böyle ayarları maalesef bozuluyor arkadaşlar. Bozulduğu için de Borsa İstanbul yüzde üç nokta yirmi üç son yedi işlem günü. Tabii biz son dört işlem gününü aslında baz almamız gerekiyor ama burada öyle bir kriter olmadığı için son yedi güne bakacağız. iki buçuk milyar T L'lik bir para çıkışı oldu. Bakın para çıkışı devam ediyor Borsa İstanbul'da. İlk beş kurumu baz alarak yapıyoruz tabii biz bu analizi. En iyi para girişine baktığımızda haftalık bazda, yani son dört işlem günü bu. Yapı Kredi Bankası dört yüz kırk üç milyon T L para girişi olurken Ünlü Menkul, Ak Yatırım, H S B C en iyi alıcılar olmuş. İkinci sırada Sabancı Holding var, iki yüz seksen sekiz milyon T L para girişi olmuş. Burada da Ak Yatırım ve Bank of America yine Tera'nın alımları etkili olurken üçüncü sırada haftalık para girişinde iki yüz elli beş milyon T L para girişiyle Ereğli üçüncü olmuş. Burada da yatırım finansman, iş yatırım ve Q N B yine o yakın alımları etkili olurken dördüncü sırada Turkcell var. Beşinci sırada Kuyas var. Daha sonra sırasıyla gübre fabrikaları, A D S, Esen, Batı Söke, Evren, Balsu, Destek Finans, İzfaş, e, Al K L C ve Koza Anadolu ilk on beşte yer almışlar ama özellikle şöyle yedinci sıradan sonraki çok da fazla böyle bir para girişi olduğunu da söyleyemeyiz son dört işlem gününe baktığımızda. Para çıkışına baktığımızda birinci sırada Türk Hava Yolları var. bir nokta altı milyar T L para çıkışı var hissede dört işlem gününde. Bunun iki buçuk milyar T L'si Bank of America. Yani diyeceksiniz ki ya hocam bir nokta altı milyar para çıkışı ama bunun sadece BOFA iki buçuk milyar satmış ama işte, e, alanlar da var, tamam mı? İşte şuradakileri topladığımızda eşitleniyor zaten. İkinci sırada Ford Oto var, dört yüz kırk beş milyon T L'lik bir para çıkışı olurken burada da ünlü menkul değerlerin yoğun satışları olmuş. Üçüncü sırada Koç Holding üç yüz on milyon T L'lik para çıkışıyla Bank of America, Ak Yatırım ve Meksan'ın yine yoğun satışları olmuş hisse özelinde. Dördüncü sırada Kardemir D var. Beşinci sırada Astor var en çok para çıkışında. Daha sonra sırasıyla Emlak Konut, Tofaş, İşçi, Turex, Bigen, Anadolu Efes, Çelebi, Bimaş, Tera ve Doğaç'ta ilk on beşte yer alan para çıkışında olan hisseler olmuşlar. Gelelim VİOP tarafına. VİOP tarafı, e, çok da iyi gitmiyor.
Cuma gününün işlemlerine baktığımızda ilk beş alıcı yüzde altmış üç, ilk beş satıcı yüzde yetmiş sekiz, en iyi alıcı diğer olmuş dokuz bin yedi yüz on üç adet kontrat ile long pozisyon açmışlar. En iyi shortçu ise Bank of America olmuş, on üç bin dokuz yüz seksen dokuz adet short pozisyon açmış. Bank of America zaten elinde yoğun miktarda short pozisyonu vardı. Toplam pastaya baktığımızda da toplamda yüz on üç bin sekiz yüz otuz beş adet short pozisyonu var. Bank of America'nın maliyeti de on bin dokuz yüz kırk altı şu, kırk altı şu anda, e, VİOP on bin altı yüz elli iki, yani yaklaşık bir üç yüz puan karda. E, dünkü Zoom toplantımızda da konuştuk. Genelde bu tarz pastalarda, bu tarz durumlarda bu shortçular böyle bir bin puan almadan yakasını bırakmıyorlar bu, e, VİOP tarafının. Bakalım ne olacak? Şu anki durum iyi değil zaten, şuradan görüyorsunuz. Yani ilk beş satıcı yüzde doksan dokuz, ilk beş alıcı yüzde seksen. Hatta seksenin hafif altına inmiş. Buradaki diğer gittikçe longlamaya devam ediyor. altmış beş bin adet olmuşlar. T E B'den sonra en iyi ikinci longçu. T E B zaten son iki vadedir dayak yiyor long tarafında. İşler iyi gitmiyor onun içinde. Short tarafı ise kazanmaya devam ediyor. Bakın diğer dediğimiz kısımdaki shortçu neredeyse çok az. iki bin adet kontrat var. Pasta iyi değil arkadaşlar, onu belirtelim. Teknik tarafa gelecek olursak iki yüz günlük hareketli ortalama dokuz bin altı yüzdü. dokuz bin altı yüzün altında yirmi bir günlük hareketli ortalama da kırıldı. E, dokuz bin dört yüz elli idi. Onun altında dokuz bin yüzlere kadar, e, salınım devam edebilir. Şimdi yarın özellikle küresel piyasaları yakından takip etmek gerek. Asya borsaları muhtemelen kırmızı açacaktır. A B D ve Avrupa vadeliler bizim için önemli. Onlar da eğer, e, kırmızı açarsa bizde de kırmızı bir açılış olabilir. dokuz bin dokuz bin yüz takip edeceğimiz destek seviyesi olacak. Yukarıda ise dokuz bin dört yüz elli ve dokuz bin altı yüz sıralı dirençlerimiz olacak. Türk Hava Yolları ile başlayalım. Cuma günü yüzde bir buçukluk kayıp, haftalık yani son yedi işlem gününe baktığımızda yüzde dört buçukluk bir kayıp var. Endekste olduğu gibi o da iki yüz günlük hareketli ortalamasının altında. iki yüz yetmiş dokuz T L kritik öneme sahip olan destek seviyemizdi. <coughs> Pardon. Tam da o seviyenin üzerinde bir kapanış geldi. Yani, e, teknikte rakamlar yalan söylemiyor arkadaşlar. Bakın bu iki yüz yetmiş dokuzda bir şey var ki. Bakın iki hafta önce tam oradan dönmüş. Yine, e, yaklaşık bir altı yedi hafta önce yine oraya yaklaşıp tekrar böyle bir yukarıya gitmiş. Şimdi tekrar haftalık kapanış iki yüz yetmiş dokuz nokta yetmiş beş ile oldu. Yani buradaki haftalık süper trend bizim için bir destektir. Neyse ki bu hafta, e, bunun altında bir kapanış gelmedi. Süper trend, e, henüz haftalıkta sata dönmedi. Fakat pazartesi itibariyle iki yüz yetmiş dokuz T L'nin altına sarkmalar bizleri iki yüz altmış dört T L'ye kadar geri götürebilir. Dikkatli olmakta fayda var. Yukarıda ise iki yüz doksan dört T L ve iki yüz doksan sekiz T L sıralı dirençler olacak arkadaşlar. Şimdi birkaç tane yayın izledim ben. E, hafta sonunda dün özellikle. Baktım hep başlıklar şöyleydi işte yabancı alıyor, işte yabancı satıyor gibi görünüyor ama yabancı alıyor. Ben de diyorum Allah Allah nasıl böyle bir şey olabilir? Hani ben bakıyorum yabancı takas oranında hiçbir değişiklik yok. Hisselerin takasına bakıyorum. Birkaç tane hisse haricinde ki Turkcell mesela o iyi. Onu zaten beğendiğimi de söylüyorum aylardır. Onun dışındaki hisselerde yabancı hep satış tarafında. Bu nasıl alım? Hani o Bloomberg'de böyle perşembe günleri Merkez Bankası ve B D D K'nın verileri açıklanıyor ya. Orada yazıyor ya işte yabancı yüz kırk dokuz milyon dolarlık hisse aldı. Hani onu görüp herhalde atıyorlar o başlıkları. Ya yüz kırk dokuz milyon dolar nedir Allah aşkına? Yani o, o giriş olsa ne olmasa ne? Hani dişinin kovuğuna yetmez borsanın. Herhalde işi çok bilmiyorlar. Böyle başlıklar atıyorlar. Enteresan. Al işte Türk Hava Yolları. Haftalık bazda baktığımızda ilk beş alıcı yüzde altmış dört, ilk beş satıcı yüzde doksan iki. En iyi satıcılar kim? Deutsche Bank, Citibank. E bunlar şey mi? Ee, bizden mi? Türk mü bunlar? Yabancı. Bak yanında yazıyor zaten. Bak yabancı, yabancı. Hani yabancı alıyordu? Yabancı satıyor. Hem de bu fiyatlardan bile satmışlar adamlar. Takasları azalmış. En iyi alıcı kim? Diğer. Şuradaki diğer yabancı sanıyorlar herhalde. yedi milyon lot satmış ve kötü bir takas var. Evet geldik Turkcell'e. Haftalık bazda son yedi işlem gününde yüzde bir nokta otuz dörtlük performans var. O da cuma günü ama yüzde bir nokta yetmiş beş değer kaybetti. Şimdi iki yüz günlük hareketli ortalamanın üzerine seri bir yükseliş dalgası oldu. Bilançosu da güzeldi. Diğer hisselere göre eşdeğer, e, incelediğimiz hisselere göre güzel bir bilançosu vardı. E, doksan dört elli vardı şurada Kaufman hareketli ortalamamız, destek seviyemiz tam da buraya kadar böyle bir mini düzeltme geldi. Sonrasında tekrardan yukarılara gitti. Haftalığına bir gelelim. Haftalıkta da şurada doksan sekiz nokta yetmiş hafta boyunca inceledik ve direnç olarak sizlere verdim. yüz T L'yi bile gördü ama haftalık kapanış bu doksan sekiz nokta yetmişin altında oldu maalesef. Yani buradaki direnç kırıldı diyemiyoruz o bakımdan. Geri çekilmelerde yine Kaufman'ı takip edeceğiz. Güncel Kaufman değerimiz kaç? Şurada sarıyla yazan doksan beş nokta on bir. Burası ilk yakın desteğimiz olacak arkadaşlar. Onun da altında doksan üç nokta on. doksan üç nokta onun altı Turkcell için hoş olmaz, iyi olmaz. Tekrardan seksen altı liralara geri gelebilir haftalık süper trendi. Buralardan da alın dedik değil mi? seksen altı T L'den. İnşallah almışsınızdır. doksan sekiz yetmişe geldiğinde baktın kıramıyorsa burada vermişsindir. doksan sekiz nokta yedinin üzerindeyse tutmuşsundur. Artık bu şekilde bir trading yapılabilirdi. Desteklerimiz yine aynı. Direncimiz doksan sekiz nokta yedi. Takaslarına bir bakalım.
Şimdi performans olarak endeksten pozitif ayrıştı. Son bir haftaya baktığımızda takaslarda da bir pozitif ayrışma görüyoruz. İlk beş alıcı yüzde doksan beş, ilk beş satıcı yüzde yetmiş beş. En iyi alıcı Citibank, Bank of America, Türk Ekonomi Bankası, Emeklilik Fonları, Deutsche Bank, yani full yabancı. En iyi satıcılar ise yatırım fonları, İş Bankası, İş ve Yapı Kredi yer almışlar. Daha doğrusu yatırım fonlarından sonra en iyi satıcı diğer olmuş. Kendisi performans olarak endeksten pozitif ayrıştığı gibi takas tarafında da bir pozitif ayrışma var. Ee, bu şekilde önümüzdeki en az iki üç aylık süreçte de endeksten ayrışan hisseler olacak. Negatif ayrışanlar olacak, pozitif ayrışanlar olacak. İşte amaç bunları tespit edebilmek. O yüzden günlük takip çok önemli oluyor sizler için. Evet, geldik Enka'ya. Enka'da kötü gidiş devam ediyor. Satışlar devam ediyor. Tabii bunlar kar realizeleri çünkü endeksten epey bir pozitif ayrışmıştı. Son yedi işlem gününe baktığımızda ise yüzde dört nokta otuz sekizlik bir kayıp var. yetmiş beş kırk beş ile tüm zamanların en yükseğini gören hissede yirmi bir günlük hareketli ortalama desteği kırıldı ve Kaufman'a kadar geldik. altmış iki T L ve altmış T L takip ettiğimiz önemli destekler diyorduk. Ve Cuma günü tam da bu desteğin hafif üzerinde bir kapanış gerçekleşti. Yani Kaufman aşağı yönlü şimdilik kırılmadı. E, alım seviyeleri olarak da altmış iki T L ve altmış T L olarak e, belirttik. E, çok fazla dipçi olan, tok alıcı olanlar için de iki yüz günlük hareketli ortalama burası da elli iki T L civarı. Buralara kadar gelir mi? E, çok da sanmıyorum. Çünkü şu anda rüzgar biraz onun arkasında gibi duruyor. Bu Rusya-Ukrayna savaşındaki barış görüşmeleri nedeniyle. Ama olur da gelirse, yani piyasadır bu. Çok çok iyi bir alım fırsatı olur. Bakın şurada olduğu gibi iki yüz günlük hareketli ortalama şurada olduğu gibi. Yine zaten bu hisseyi işlerken hep iki yüz günlük hareketli ortalamanın iyi bir alım yeri olduğunu belirtmiştik. Bakın şurada da Şubat ayı içerisinde bu hisse çok güzel bir alım fırsatı vermiş. <clears throat> altmış iki T L, altmış T L, elli yedi T L ve elli iki T L kademeli alım fırsatı olarak kullanılacak seviyeler. Neden alım fırsatı diyoruz? Çünkü piyasa çarpanları güzel, bilançosu da fena gelmemişti. Tabii takas tarafına baktığımızda takas tarafında biraz bozulma var. Yani düzeltme biraz devam edebilir. Yukarıda altmış dört nokta yirmi dört takip edeceğimiz önemli direnç olacak hafta başı itibariyle. Evet, şöyle haftalık takaslara bakalım, bir bakalım bir bozulma var arkadaşlar. İlk beş alıcı yüzde altmış dört, ilk beş satıcı yüzde doksan üç, en iyi alıcı diğer olurken en iyi satıcı ise dört nokta dokuz milyon lotla Citibank, bir nokta altı milyon lotla Yatırım Finansman ve yine bir nokta bir milyon lotla Deutsche Bank. Burada e, tahtacıyı da kontrol edelim. Tahtacımız H S B C aylıkta artırmış, haftalıkta artırmış, günlükte hafif bir eksi de olduğunu görüyoruz. Bu düşüşlerde tahtacı aslında e, tahtaya destek attı mı attı, hep alım tarafındaydı. E, aylığa baktığımızda şurada e, neredeydi H S B C? Aylıkta beş yüz on dokuz bin lot artıda. Yani e, herkes satarken tahtacı e, çok fazla satış tarafında yer almamış. Hatta aksine az da olsa alım tarafında yer almasına rağmen yine de hissede bir düzeltme meydana gelmiş. Şu anda takası, haftalık takası bozuk arkadaşlar. Düzeltme altmış iki altmış elli yedi bandına kadar devam edebilir. Geldik Migros'a. Migros'ta da geçtiğimiz hafta kötü bir hafta oldu. Performans olarak yüzde beş nokta kırk sekiz düştü son yedi işlem gününde. İlk etapta beş yüz yirmi altı desteği, daha sonra beş yüz on desteği ve daha sonra da beş yüz desteğine kadar geri çekilme, e, görüldü ve tam da o desteğin üzerinde, yani iki yüz günlük hareketli ortalama üzerinde kapanış gerçekleşti. Aşağıda şöyle haftalık takip edeceğimiz dört yüz seksen altı T L elli beş haftalık ortalama, burası destek olarak takip edeceğimiz önemli seviye olurken yukarıda hem yüz günlük hareketli ortalama hem de Kaufman'ın kesiştiği beş yüz on iki T L artık yeni direncimiz sayılacak. Geri çekilmeler alım fırsatı olarak kullanılabilir. Neden? Çünkü teknik olarak şu anda süper trend alda. Ne zaman ki bu dört yüz seksen iki ve dört yüz seksen altı T L, e, buraların aşağı yönlü kırılımı halinde o zaman alımlar durdurulabilir. Hatta yeni alım yapılmışsa buna bir stop loss uygulanabilir. Takas tarafına bakalım. Orada da bir bozulma vardı. Evet, ilk beş alıcı yüzde seksen bir, ilk beş satıcı yüzde doksan beş. Şimdi burada tahtacımız bizim, e, Citibank'la emeklilik fonları diyebiliriz. Çünkü ikisi de hemen hemen aynı lot sayısına sahip. Ve burada böyle karşılıklı bir, e, mücadele olmuş. Citibank, e, bir numaralı tahtacı, Citibank en iyi satıcı iken iki numaralı tahtacı olan emeklilik fonları ise en iyi, e, alıcı olmuş. Benim bir prensibim var biliyorsunuz. Eğer, e, fonlar alıyor, tahtacı dediğimiz işte Citi, Citibank gibi, e, kurumsallar satıyorsa iyi değil. Ama tam tersine fonlar satıyor, tahtacı alıyorsa o iyidir. E, şimdi bu resme baktığımızda, e, haftalık, e, takas çok da iyi olmamış. O yüzden o dört yüz seksen altılar gelebilir. Gelirse de iyi bir alım fırsatı olur mu? Bence olur arkadaşlar. Geldik Ülker'e. O da haftalık bazda yüzde üç nokta altmış yedi değer kaybetti son yedi işlem gününde. Burada da yüz on dokuz T L takip ettiğimiz önemli ve kritik direncimizdi. iki yüz günlük hareketli ortalamaydı. Üzerindeki adet günlük kapanış gelmediği için hisse geri geldi ve bir bir tek tek desteklerini kırarak aşağı doğru ilerledi. Haftalık bazda baktığımızda yüz haftalık ortalama yüz beş T L. Ee, hani ben diyorum ya sizlere arkadaşlar trade edin, trade edin. Neden? Çünkü bakın burada destek olarak haftalıkta yüz beş diyorduk. Yukarıda iki yüz günlük ortalama yüz yirmi diyorduk. Bakın kaç defa böyle oraya gitti. Şimdi geri geliyor. Yani trade fırsatı veriyor. Tekrardan yüz beşlere gelirse alınır mı? Evet alınır. Ve tekrardan o yüz beşten alınan mal yüz on dokuzlar yukarı yönlü aşılamıyor. İkinci günlük kapanış gelmiyorsa orada verilir mi? Evet verilir. Maalesef bir süre daha böyle bu şekilde, e, testere modunda alsat yaparak devam edeceğiz gibi görünüyor arkadaşlar. Takas tarafına bir bakalım.
Haftalık takasta burada da bozulma var. İlk beş alıcı yüzde elli altı, ilk beş satıcı yüzde doksan bir. En iyi alıcı diğer olurken en iyi satıcı yatırım fonları Bank of America ve Oyak Yatırım olmuş. Burada tahtacı ünlü menkul değerler payların yüzde elli sekizi onun elinde duruyor. Aylıkta artıda, haftalıkta artıda, günlükte artıda. Yani tahtacının bir mal boşaltma durumu yok. O yüzden geri çekilmelerde az önce de verdiğim o yüz beş T L'ye geldiğinde alınır. yüz on dokuz yüz yirmi bandına geldiğinde eğer oraları aşamıyorsa satılır. Onun dışında da başka bir şey olacak gibi görünmüyor. Geldik Medical Park'a, yüzde beş nokta altmış sekiz düştü son yedi işlem gününde. Bunun da bilançosu güzel geldi ama bakın e, bilançosu güzel gelsin veya başka bir haber gelsin vesaire. Hani son iki haftadır ne diyoruz? Yükselişler hep satış fırsatı, yükselişler trading fırsatı, yani al-sat fırsatı. Burada da e, bakın süper trend ala dönmüş, bilanço güzel gelmiş. E, işte bakın şurada falan gelmişti bilanço, işte üç yüz on dört, üç yüz on beş T L civarında geldi. Ve bakın sonrasında üç yüz altmış T L, yani yaklaşık bir elli lira koydu üzerine hisse. E, ve sonrasında kar satışları geldi. Yani bunun başka bir açıklaması yok. İşte bir haber vesaire falan. Bununla ilgili değil. iki yüz günlük hareketli ortalamasının altına sarktı. Şimdi haftalıkta takip edeceğimiz üç yüz yirmi yedi T L var. Bu üç yüz yirmi yedi T L ilk yakın destek olarak karşımıza çıkarken üç yüz otuz sekiz T L'ydi bizim artık geçtiğimiz haftaki desteğimiz ve buranın altında ilk günlük kapanış geldi. Artık direnç olarak üç yüz otuz sekiz T L ve üç yüz kırk dört T L'yi yakından takip edeceğiz. Bakalım bir bozulma var mı takaslarda? İlk beş alıcı yüzde seksen bir, ilk beş satıcı yüzde seksen üç. En iyi alıcı emeklilik fonları olurken en iyi satıcı yatırım fonları. Yani fonlar arasında bir alışveriş olmuş. <coughs> Yabancı tarafında da bir kar realizesi olmuş mu? Evet olmuş. Bank ve Deutsche Bank da burada satış tarafında yer alırken tahtacımız Ak Yatırım otuz iki milyon lotla tahtanın yüzde kırkına sahip. Aylıkta, haftalıkta ve günlükte e, pozitif tarafta, yani çok fazla bir e, satış vesairesi olmamış. O nedenle geri çekilmelerde alım fırsatı olarak kullanılabilir. Ama bu almış olduğunuz lotları mutlaka ve mutlaka trading amaçlı almalısınız. Bunu da ekleyeyim. Evet, geldik Akbank'a. E, BOFA'nın en çok uğraştığı hisseydi. E, son on güne baktığımızda haftalıkta yedi günlükte herhangi bir e, şey yok, yani ekstrem bir durum yok. Nötr bir kapanış var ama cuma günü yüzde üç nokta yirmi altı düştü hisse. Burada da elli dört nokta doksan demiştik. E, bu süper trend direncimiz ve onun da hafif altında elli beş günlük hareketli ortalama elli dört kırk ikiye kadar kendini güncellemiş. Şu anda aşağıya inmiş. Perşembe günü de tam oradan dönmüştü. Bakın elli dört nokta elli bir.
E, bizim Perşembe günü e, E M A elli beş yani elli beş günlük hareketli ortalamamız en düşük kaç görmüş? elli iki, pardon en yüksek kaç görmüş? elli dört nokta elli görmüş. Yani tam bu elli beş günlük hareketli ortalamaya değmiş ve sonrasında burada dirençler geçilemedi işaretidir bu işte. Direnç geçilemeyince Cuma günü de aşağı doğru bastılar. Şimdi Kaufman hareketli ortalaması elli nokta yetmiş iki. Onun da üzerinde yirmi bir günlük hareketli ortalama elli bir nokta altmış diye yazmıştım ben size Cuma sabahı. Ve en düşük kaç görmüş? elli bir nokta elli beş. Tabi buradan gelen bir miktar alımlar olsa da bunlar biraz zayıf alımlar olarak kalmış. Yukarıda yine elli dört nokta kırk, elli dört nokta doksan ve elli altı nokta otuz altı takip edilecek önemli dirençler olurken geri çekilmelerde elli bir nokta altmış ve elli nokta yetmiş takip edilecek kritik destek seviyeleri olacak. Takas tarafına bakalım. İlk beş alıcı yüzde doksan, ilk beş satıcı yüzde yetmiş altı. Bakın takaslarda herhangi bir bozulma şimdilik yok. O yüzden o geri çekilmelerde elli nokta yetmiş özellikle buralara geliyorsa bir alım fırsatı olarak kullanılabilir. En iyi satıcı Deutsche Bank, yine birçok hissede olduğu gibi yirmi dokuz milyon lot satış yapmış. Akbank hissesinde de son on gün hatta son iki haftaya baktığımızda BOFA üzerinden yoğun takas azaltımını gördük Deutsche Bank'ın. En iyi alıcısı emeklilik fonları, <clears throat> Türk Ekonomi Bankası ve Bank of America olurken hissede alıcı tarafının biraz daha baskın olduğu bir hafta geride kalmış. Evet, geldik altın sertifikasına. Haftayı yüzde beş nokta on sekizlik bir yükselişle Cuma günü de yüzde iki nokta otuzluk bir performansla tamamladı. Şöyle ons altına bir göz gezdirelim. <coughs> Ons altın e, özellikle Cuma günü Trump'la A B yani Avrupa Birliği'nin arasındaki e, sıkıntılı açıklamalar nedeniyle böyle tekrardan yukarıya bir e, yön tazeledi. yirmi bir günlük hareketli ortalamasını yukarıya kırmıştı ve bizim şurada kritik direnç olarak verdiğimiz bir seviye vardı. Şöyle mıknatısımızı açalım. Biraz milimetrik bir e, çizim yapmaya çalışalım. üç bin üç yüz altmış beş diye belirtiyorduk sizlere arkadaşlar. Şuradaki direncimizi üç bin üç yüz altmış beş. Bakın şurada yazıyor T iki Trend iki diye. Bu üç bin üç yüz altmış beş Cuma günü en yüksek görülen rakam oldu zaten. Sonrasında bir miktar bir on dolarlık bir geri çekilme oldu. Ee, pazartesi günü yani yarın itibariyle üç bin üç yüz altmış beşin üzerine bir yukarı hareket gelmesi halinde e, yatay dirençlere doğru bir e, yükseliş dalgası başlayabilir. üç bin dört yüz otuz dört ve tüm zamanların en yükseği olan üç bin beş yüz rakamları görülme ihtimali var. üç bin üç yüz altmış beşin altında kalması halinde ise tekrardan üç bin iki yüz yetmiş ve üç bin iki yüz elli bandına kadar geri çekilme devam edebilir. Bu yükseliş öncesinde de şuradaki günlük süper trend olan üç bin yüz otuzun önemli bir destek olduğunu belirtmiştik ve tam da oradaki destekten yukarı hareket geldi ons altın tarafında.
Altın sertifikasına da bakalım. Altın sertifikasında da kırk sekiz seksen iki direncimiz orada duruyor. E, buralara kadar yükseliş devam edebilir ama ons altın tarafında üç bin üç yüz altmış beşin üzerinde mi değil mi burayı kontrol etmekte fayda var. Özellikle altın sertifikası trade edenler için. Geri çekilmelerde kırk beş seksen altı ve kırk beş nokta elli yedi ilk takip edilecek destek seviyeleri olacak. Takas tarafını bir kontrol edelim. Orada haftalık haftalık bazda orada bir kar realizesi olduğunu görüyoruz fonlar tarafından. İlk beş alıcı yüzde altmış yedi, ilk beş satıcı yüzde seksen üç, en iyi alıcı diğer olurken en iyi satıcı yatırım fonları ve emeklilik fonları. Ama diğerin dışındaki en iyi alıcı da ziraat yatırım. Biliyorsunuz ziraat yatırımı altın sertifikasında önemsiyorum. Ee, her ne kadar böyle tahtacı olmasa, iş yatırımı olsa da e, ziraat burada çok daha derin bir bilgiye sahip gibi hareket ediyor her defasında. Mesela bu haftada alıcı tarafında olmuş ve yüzde beşlik bir performans gösterdi altın sertifikası. Evet, yine değişik bir haftaya e, geçiş yapacağız inşallah. Hem globalde hem de bizde hareketli bir hafta olma ihtimali e, yüksek. Globaldeki gelişmeleri de yakından takip ederken yine Merkez Bankası'ndan gelecek olan açıklamaları da yakından takip etmek gerekiyor. Çünkü önümüzdeki ay on dokuz Haziran'da bir e, faiz indirimi ihtimali olabilir. Eğer böyle bir durum olursa borsaya bir mazot etkisi olabilir. Yok pas geçecek ve sıkı duruşa devam edecekse biz de o zaman biraz daha aşağıları yoklayacağızdır. Belki de bu durumu bildikleri için o shortçu tayfa dediğimiz iş yatırımı BOFA bu şekilde yoğun şekilde shortlamaya devam ediyordur. Hayırlısı olsun bakalım, trade etmeye devam arkadaşlar. En az birkaç ay daha trade etmeye devam etmek gerekiyor. Videoyu beğenmeyi ihmal etmeyin. Hepinize bol bereketli kazançlar diliyorum. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.